Evet, aslanlara geldik. Aslanlarda sana koşulsuz sevgiye açılan bir Eylül kapısı var. Eylül kapısından içeri geçmek için hemen acele et diyorum. Çünkü burada her şeyi kontrol altına alma cesareti geliyor sizlere. Ve bu yüzden de son bir yıldan beri böyle bir kendi içinize kapandınız ve kendinizi kimseye göstermek istemediniz. İç dünyanıza çekildiniz. Sizlerin akışı başladı. Son 2 aydan beri biraz kıpırdamaya başladınız. Birazcık kendinize geliyorsunuz. Artık yeter dinlendiğiniz, bundan sonra çok istediğiniz, çok arzuladığınız, hedeflerinize varmak için mücadele ettiğiniz Eylül ayı bunu tetikliyor sizde. Bunu kaçırmamaya dikkat edin. En çok sevdiğiniz iş neyse bunu harekete geçireceksiniz. Bu arada aslanlara sürpriz bir gelişme var. Bu da evlilik olabilir, aşk olabilir. Yani evliyseniz de eşinizden sürpriz bir açılımlar olabilir. Bu küçük bir açılım değil. Kocaman, büyük bir açılım. Bir mülk sahibi olabilirsiniz. Çok istediğiniz bir şeyi, arzu ettiğiniz bir şeyi alabilirsiniz. İşte bu sürpriz de size geliyor. Ama benim param yok demeyin sakın. Siz yok yok yok, olmuyor olmuyor dedikçe enerjinizi düşürüyorsunuz. Aslında siz güçlü, başarılı, kendinden emin insanlarsınız. Bu yüzden Eylül ayı kişiye güven, kendine güven, cesaretini topla, hadi durma, hareket et diyor. Görüşmek üzere.